Ben geldim. Üzerimdeki ev kıyafeti, ev kıyafeti değil. Pijama belli olmasın diye böyle yaklaşık duracağız. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu koyar mıyım bilmiyorum. Biraz öylesine ve kafam dağılsın diye açtım. Şarjım bitiyor yine. Benim bir sorunum var. Küçük ama hayat kalitesini çok fazla etkileyen. Bende bir tane şarj makinesi var ve her şeyi ona kullanıyorum. 3-4 tane cihazı şarj ediyorum. Böyle sıra gelmiyor resmen. Mesela şu an iPad var. O bitince kulaklık başlayacak. Yemin ediyorum. Şarj için bile sıra bekliyorum. Böyle saçma bir hayat. Hiçbir sorunu küçük deyip geçmemek gerekiyor, biliyor musunuz? İnsanın hayatını bile etkileyebiliyor. Mesela bu durum benim hayatımı çok fazla etkiliyor. Şarj sorunu benim hayatımdaki en büyük engel. Hakikaten söylüyorum. Ben bir şey fark ettim. Yani böyle bir aydınlanma yaşadım. Bugün kendimi çok garip hissediyorum ama böyle tarifsiz, saçma sapan kötü bir his. Düşündüm ve dedim ki herkesin bir safe place'i var, benim neden yok?
Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Sonra safe place'im yok diye ağlamak yerine kendime bir safe place, güvenli alan, konfor alanı yaratmaya karar verdim. Ne kadar yapabilirim tartışılır. Şimdi bir safe place için, bu arada odam safe place vibe'ı veriyor mu bilmiyorum. Bence veriyor, loş ışık olması falan. Ama çok soğuk şu anda burası. En dengesiz ev bende var. Ya çok sıcak oluyor ya çok soğuk oluyor. Şu an çok soğuk olduğu evredeyiz. Üzerimde rahat kıyafetler var. Bir pijama takımı giyiyorum. Saçlarım Böyle çok sık olmayan bir şekilde toplu. Yani safe place olmaya uygun şartlarda olduğumu düşünüyorum ama böyle bir şey eksik. Böyle cozy diyor ya millet işte. Daha böyle o sıcaklığı, o samimiyeti alamıyorum şu an.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunları herkes yapıyor. Bu hiç değil.
O yüzden bu videoyu açmaya karar verdim. Belki bu video biraz daha böyle şey yapar diye. Şöyle bir şey fark ettim. Bir şeyin üzerine ne kadar düşünürsem o böyle gözümde daha çok büyüyor. Aslında o kadar kötü olmayacak ya da büyük olmayacak bir şey ben böyle aklımda devasa bir hale getiriyorum. Overthink dediğimiz şey. Ben bunu yapmak istemediğim için bu videoyu açtım. Kalkül mü yaptırsam ya? Hemen bir test yapalım. Böyle test yapamayız. Nasıl yapacağız? Ya şu an çok kötü duruyor biliyorum ama yemin ederim ki kötü durmuyor.
Ya.
Ben daha önceden yaptırmıştım biliyorum. Gerçekten böyle saçma sapan durmuyordu. Millet diyor ya işte konfor alanınızdan çıkın. Safe place olayı yeter artık falan diye. Haklılardır eyvallah ama benim bir konfor alanım, bir safe place'im yok. Olsa çıkacağım belki. Sıkılacağım. Yeter artık, bu ne böyle? Her şey çok düzgün. Her şey çok monoton falan diyeceğim. Ben böyle hiçbir zaman aa çok konforluyum. 7/24 refah, ferah, esenlik. Her şey makine gibi tık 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 işliyor. Çok güvendeyim. Çok iyi hissediyorum. Böyle bir modda zaten değilim. Zaten olamıyorum. Böyle konfor alanı 2 saniye görsem diyorum Allah'ım sana şükürler olsun.
Oh. Çok şükür yarabbim.
2 saniye rahat nefes aldım. Benim bu hayattaki eksiğim konfor alanından çıkamama değil. Benim eksiğim bir konfor alanımın, bir safe place'imin olmaması ve fark ettim ki herkesin illaki bir konfor alanı, bir safe place, bir şeysi var ama benim yok. Varsa da ben <laughs> bilmiyorum, ben görmüyorum. Eğer ben görmüyorsam lütfen biri bana bunu göstersin, öğretsin, bir şey yapsın.
Artık dayanamıyorum. Artık gerçekten yeter. Gerçekten yeter.
Böyle safe place diyebileceğim aşırı bana konfor rahat gelen mekanlarım da çok yok.
O yüzden ben bir karar aldım. Millet konfor alanından çıkmaya çalışırken ben kendime bir konfor alanı yapacağım. Konfor alanı üreteceğim. İnşallah yapabilirsem. Konfor alanı ve safe place galiba tam olarak aynı şey değil. Ama bilmiyorum, ben ikisinin arasında bir benzerlik görüyorum. Bir safe place mekan mıdır yoksa bir ortamda hissettiğimiz bir duygu mudur? Bence histir yani. Çünkü hani en güzel dekorasyona sahip ya da en gözümüze hitap eden yer bizim için en güvenli ve olmaktan en mutlu olduğumuz yer olmuyor sonuçta. Gelecekten geldim. Edit yapıyorum şu an ve videoda böyle bir eksiklik, bir şeyin böyle oturmadığını falan hissettim. O yüzden bu ses kaydını yapıyorum. Safe place dediğimiz şey sadece mekanlardan veya kişilerden ibaret olan bir şey değil. Böyle biraz daha soyut ve bir bütün olduğunu düşünüyorum. Mesela safe place diziler vardır işte çok sevdiğimiz ve her açtığımızda bizi rahatlatan ve evde hissettiren şarkılar, kıyafetler, aktiviteler, böyle gerçekten çok fazla parçayı bir arada barındıran bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama bu konuyu böyle biraz daha derine indirmeyeceğim. Yoksa video böyle 5 saat falan olur. Şimdilik burada kesiyorum ama sadece hani bu kısmı da koymak istedim. Şimdi Safe Place'in önemli şartlarından biri mum yakmak. Ben birazcık değişikliğe gitmek istiyorum. O yüzden böyle garip bir lamba yakacağım. Şöyle bir koyayım bakayım. Sizi de şöyle mi koyacağım? Ama ışık ters. Bir saniye. Ya. Ya. Hıh. Yok. Bu ne ya? Allah'ım yarabbim, bir terslik var, yapamıyorum. Bekleyin. Gitmeyin. Görüyordum ben işte millette. Milletin böyle evinde, tamam mı? Perdeler açık. Böyle dışarıyı falan görebiliyorlar. Neden açılmıyor? Aa. Ömrü bitti herhalde. Hakikaten. Şarj olmayınca böyle şey çıkıyordu, işaret. Artık o da yok. O da gitmiş. Ya olmuyor böyle. Alıyorum size. Ya.
Ya.
Bir saniye bekleyin.
Bütün milletin Dubai çikolatası yediği bu evrende ben hala denemedim. Benim çikolatanın ortama girişi. Bu kılıfın yenisini alacağım. Kılıfın kusuruna bakmayın kızlar. Gerçekten hayat Pinterest gibi değil. Hiçbir şey %100 olmuyor. Bakın mesela her şeyi yaptım. Bu sorun. Resmen parçalandı, görüyor musunuz?